Efendim şimdi Yunanistan'a gideceğiz. Biliyorsunuz e, Emre İzkübarlas ve Mustafa Soybaş çok ilginç karşılaştırmalar yaptıkları bir dosya hazırladılar orada. Bu özel dosyayı hafta boyu izlediniz. Şimdi hamburger fiyatına mükellef bir sofra göreceksiniz.
Et yiyen oldu, deniz ürünü yiyen oldu. İstanbul'a ve Türkiye'ye kıyasla çok daha uygun olduğunu görüyorum. İstanbul'da ödeyeceğimin yarısını ödedim.
Dört kişi deniz ürünü de yedik, kırmızı et de yedik. Buna rağmen ödediğimiz kişi başına ücret bin iki yüz elli lira. Aynı menüyü ben İstanbul'da da yiyorum. Aşağı yukarı dört bin dört bin beş yüz liradan aşağıya aynı menüyü alamazsınız.
Yunanistan'da restoranlardaki fiyatlarda ucuz alışveriş için komşuya giden Türklerin bütçesini sarsmadı. Porsiyonlar büyük, fiyatlar uygun. Hem kırmızı et hem de balık yemelerine rağmen Türkiye'de ödeyecekleri hesabın çok altında bir para ödediler. Ortalama kişi başı hesap altı yüz liraya denk geliyor. Tıpkı marketler gibi restoranlarda Türk müşterilerle dolu.
Balık yedik akşam yemeği. İki kişi yaklaşık kırk euro. Türkiye'de yeseydik aşağı yukarı bir üç bin lira. Burada porsiyonlar da büyük, fiyatlar da yarı yarıya gibi bir şey.
Alışveriş için Yunanistan'a giden Türkler restorana uğradıklarında yemek fiyatlarının da kıyaslamasını yapıyor. İki ülke arasında ciddi fark var. En çok deniz ürünleri tercih ediliyor Yunanistan'da. Özellikle sınıra yakın Dede Ağaç'ta menüler Türkçe. Çalışanların çoğu da Türkçe biliyor.
Porsiyonlarımız büyük, fiyatları uygun. Türklerin gelmesine çok memnunuz. Son zamanda baya bir çok arttı.
Burası Yunanistan Dede Ağaç'ın en pahalı balık restoranlarından biri. Tıpkı süpermarketlere olduğu gibi fiyatından ötürü bu tür restoranlara da Türklerin ilgisi çok büyük. Zaten menüler aynı zamanda Türkçe hazırlanmış. Porsiyonlar büyük ve doyurucu. İki kişilik menüyle bile üç dört kişi rahatça doyabiliyor. Gelelim maliyet hesabına. Deniz ürünlerinden oluşan dört kişinin çok rahatça karnını doyurabileceği bu masanın toplam maliyeti kırk dokuz euro. Yani iki bin dört yüz otuz beş lira. Kişi başı hesap yaptığımızda ise bir kişiye düşen para altı yüz sekiz lira.
Dün gece yemek yedik zaten. Bugün dönüş yapıyoruz ülkemize. sekiz kişi yedik, et de yedik, ahtapot da yedik, karides de yedik. İçeceklerimiz vardı. Sadece yüz beş euro ödeme yaptık biz sekiz kişi için. Yani Türkiye'de sekiz kişi böyle bir masada bir rakamı ödemek herhalde imkansız diye düşünüyorum.
Dede Ağaç'ta sekiz kişi hem kırmızı et hem de deniz ürünleri yedi. Salata ve içecekler de dahil yüz beş euro ödediler. Yani beş bin yüz kırk beş lira. Kişi başına altı yüz otuz yedi lira düştü. Bu parayla Türkiye'de ancak hamburger menü yemek mümkün.
Burada ödediğimiz rakamı hatta biz bir yanlışlık mı var diye Tekrar kontrol ettik.
Sınır ötesinde restoran fiyatları da market fiyatları gibi şaşırttı Türkleri. Gündemlerinde dönüşte yüzleşecekleri enflasyon ateşi vardı.
Türkiye gıda enflasyonunda dünyada ilk beşte. Enflasyon üreticiye de yansıyor, mal sahibine de yansıyor. Bir kar topu etkisiyle fiyatları arttırma peşinde. Çünkü ertesi gün aynı rakama, aynı ürünü, aynı hizmeti alamayacağını biliyor.